Evet, Erzincan'da özellikle çiftçilerin geçim kaynağı olan pancar üretiminde hasat dönemi başladı. Ve şeker fabrikası şu anda pancar alımlarını sürdürüyor kampanyanın başlamasıyla birlikte. Ajans Erzincan olarak biz de pancar tarlasındayız ve pancar sökümünü sizler için görüntülüyoruz. Yanımızda pancar üreticisi Salih Başakın var. Evet, hayırlı olsun önce.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim abi. Çok
Şimdi bize bu pancarın ekiminden bugüne kadar olan aşamayı kısaca anlatır mısınız?
Vallahi bu pancar öyle bir serüven ki Mart'ın ilk haftası ortalarında başlayıp Kasım ayının sonuna kadar süren hem işçisinin hem çiftçisinin hem fabrikada çalışanının nakliyecisinin para kazandığı bir sektör.
Evet. Mart ayında başlıyorsunuz. Ondan sonra sulama nasıl oluyor? Tekleme diyorsunuz galiba. O tür işlemler yapılıyor.
Şöyle söyleyeyim. Bizim Erzincan'ımızda halen daha vahşi sulama yaygın olduğu için normal salma sulamayla arazinin toprak yapısına göre 15 günde, 20 günde veya bir haftada içen bölümleri var. Salma sulamayla sularını günlerinde takip edip
Kaç su veriyorsunuz?
Yani Erzincan'ın handında öyle diyeyim ki 4 suyla pancarı yetiştiren çiftçi de var. 14 suyla da yetiştiren çiftçi de var. 20 su veren çiftçi de var. Arazinin toprak yapısı bilir. Humusu, kireç oranı, taş oranı, kumsallığı bu bilir. Ha bizim burada şu anda bulunmuş olduğumuz arazi Urek köyü arazisinde. Burası yaklaşık şu anda 13 suyla yetişti. 13 su içti yani.
Evet, bugün de hasat başladı.
Aynen, hasat mevsimimiz. Allah cümle çiftçilerimize hayırlı hasatlar nasip etsin.
Amin.
Hayırlı kazançlar nasip etsin inşallah.
Peki çok güzel bir makine var şu anda. Onu anlatır mısınız?
Vallahi bu yeni nesil bir makina. Erzincan'ımızda daha önce çalışan, ilçelerde çalışan fakat merkezde sadece fabrikanın çalıştırdığı HOLMER adı verilen bir makina. Sökümünü kendi yapıyor, pirlemesini kendi yapıyor. Sırtını alıp getirip tekrar römorkumuza da aynı böyle yüklüyor.
Yüklüyor.
İşçilikten bize zaman kazandırıyor. Aynı zamanda buranın tekrar sürülüp aynından hemen akabinde buğday ekilmesi için büyük bir avantaj.
Peki önceden nasıl yapılıyordu?
Önceden tamamıyla el emeği, işçilik.
Mesela hava karanlıkken değil mi? Geliyordunuz tarlaya.
Tabii, sabah erkenden işçiler başlardı söküme, bir yandan pirlemeye, yığın edilirdi. Şimdi kepçeler çıktı, kepçeyle yüklüyoruz. Eskiden yabayla, elle yükleniyordu bunlar. Daha sonrasında traktör söküm makineleri çıktı. Sırayla tek sıra gidip geliyordu. Onlarla da yine Allah şükür dedik ya Rabbi. Şimdi bunu da olunca daha çok dua ediyoruz.
Peki normalde bu tarla kaç dönüm ve eski şartlara göre baktığınızda ne kadar zamanda sökülürdü? Şimdi ne kadar zamanda sökülüyor?
Burası 8 dönüm bir arazi. 8 dönüm araziye yani işçi soktuğun zaman sağlam bir ekibi olan işçiyle yine sökümü, pirlenip yığın edilmesi 2 gün civarında, 3 gün civarında sürüyor. Tabii sen bunu yükleyeceğim bir de kepçeyle veya elle, neyle artık. Taşıması falan derken buranın yani ister istemez 3-4 gün bir işi oluyordu.
Şimdi
8 dönüm için şu anda 2 saat, 1,5 saat.
Ve yüklediniz. Şimdi fabrikaya mı gidiyorsunuz?
Fabrikaya doğru yolculuk başladı inşallah.
Peki tekrar hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Allah kesenize bol kazançlar versin.
Çok teşekkür ederim. Amin, amin. İnşallah şeker fabrikası da biz çiftçilere verdiği desteği vermeye devam eder ve bu iş ölmez.
Peki fabrikada bir sorun var mı?
Eskiye nazaran fabrikamız daha güzel. Eskiden akşam belli saate kadar alım yapıyordu. Gece sabaha kadar kuyruk bekleniyordu. Şimdi sıra yok en azından. Sadece hoşumuza gitmeyen fire analiz meselesi. Biraz daha firelerimiz yüksek çıkıyor. O da biraz tarlanın yaş olmasıyla, kuru olması arasında, pirli olup temiz olmasıyla arasında değişiyor. Ama eskiye göre fabrikamız daha iyi. Keşke daha üretim aşamasını genişletse, daha fazla ekilse, daha fazla üretilse hem işçisi, hem çiftçisi, hem nakliyesi herkes hayırlısıyla kazansa inşallah.
Evet.